Dostlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün sizlere videonun başında da olduğu gibi Amerika'da Türklerle çalışmak, Türklerle yaşamak doğru mu, yanlış mı? Nelere dikkat etmek lazım? Bu konuda yaşanmış tecrübeler nelerdir? Ve benim nacizane size tavsiyelerim neler olacak? Onlar hakkında konuşacağız. Şu anda Oklahoma, Tulsa'ya yakın bir bölgedeyim. Yükümü bu sabah bıraktım. Yeni yük bekliyorum ama hafta sonuna denk geldik maalesef. Tırcılığın kötü yanlarından bir tanesi hafta sonu yük bırakmak. Çünkü hafta sonu yükü bıraktıktan sonra yeni yük bulmak biraz zor oluyor. Maalesef şanssızlık böyle oldu diyelim. Yapacak bir şey yok. Biz de bu boşluğumuzu sizlere uzunca bir süredir çekmek istediğim videoyu çekerek değerlendireyim dedim. O yüzden de karşınızdayım. Muhtemelen videoyu bugün yüklerim. Ya cumartesi akşam olur sizin için. Muhtemelen pazar sabaha karşı olur. Ya da pazar günü gün içinde izlemiş olursunuz diye düşünüyorum. Şimdi konuya gelecek olursak, konu Türklerle çalışmak, Türklerle bir arada yaşamak doğru mu yanlış mı? Birçok videolarımda size kendi görüşümden az çok bahsettim zaten aslında ama yine de burada biraz daha detaylandırmak istiyorum. Bir kere öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Ben işte Amerika'da aman Türklerden uzak dur, aman Türklerle beni tanıştırmayın diyenlere gıcık bir adamım. Kesinlikle gıcık oluyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu işin Türk'ü, Amerikanı, Sırbı, Bosnalısı, Meksikalısı yok. İnsan, iyi insan, kötü insan olarak değerlendirilir. Milliyeti, memleketi, etnik kökeni insanların iyi ya da kötü olduğu anlamına gelmez. Evet, yaşanmışlıklar, önceki tecrübeler insanları bu görüşlere ve önyargılara itebiliyor. Haklısınız, bunu kabul ediyorum. Ama inanın ki bu önyargılarınız yüzünden uzak durduğunuz, belki hayatınıza çok büyük katma değer katacak çok güzel dostluklardan, çok güzel arkadaşlıklardan kendinizi soyutlamış oluyorsunuz. O anlamda da kesinlikle bu görüşümü geldiğimden beri savunuyorum. Önyargı ya da insanlardan referans anlamında bir takım böyle söylemlerle ben gelirken karşılaşmadım mı? Tabii ki karşılaştım. Çok fazla karşılaştım. Haklı çıktıkları insan profilleri de var. Karşılaştım. Kesinlikle haklı olmadıklarını düşündüğüm insan profilleri de var. Karşılaştım. Yani buraya geldiğinizde buradaki insanların, yani Amerika'da yaşayanların da bu konuda çok önyargılı olduğunu gördüm. İşte ne bileyim, beni aman aman Türklerle tanıştırmayın deyip de uzak duran insanlar gördüm. Yani sanırsın ki Kraliçe Elizabeth'in torunu kendisi. Bunu söyleyen adam ne bileyim Türkiye'nin X bir şehrinin X bir köyünden. Şimdi isim vererek köy, şehir ayrımı yapmayayım. Memleketli olanlar olabilir. Yani hani kendini bir halt zanneden böyle tipler ya da aşırı ön yargılarından dolayı kendini korumacı tutmaya çalışan insanlar dediğim gibi çok büyük dostluklar, arkadaşlıklar edinebilecek insanlardan da kendilerini mahrum etmiş oluyorlar. Ve böyle insanlar bence yalnızlığa mahkum. Çünkü hani Amerikalı'nın kötüsü yok mu zannediyorsunuz? Yani hani hep şöyle bir ön yargı vardır ya, daha doğrusu referans diyelim. Kulaktan kulağa hepimizin duyduğu şeylerdir. Ya işte elin gavuru, elin Hristiyanı bizim Müslümandan daha şerefli. Ya öyle bir şey yok ya. Bu insan, sadece insandan insana fark eden bir durum. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Benim buradaki en iyi arkadaşlarım, en güzel dostluklarım Türklerle. Amerikalı da var dost olduğum insanlar. Kesinlikle yani çocuğumu bile emanet edebileceğim, yatıya gönderdiğim Amerikalı aileler var, arkadaşları var. Yok değil. Ama dediğim gibi bu insan, yani tamamen insan meselesi. Türkmüş, Amerikalıymış, Sırpmış, oymuş, buymuş, bunun alakası yok. İş konusuna gelecek olursak, iş konusunda daha kötü referanslar ve önyargılar var. Neden? Çünkü işte buraya çok fazla kaçak insan geldiği için zamanında, şimdi o kadar olmasa da eskiden çokmuş. Çok fazla kaçak insan geldiği için kaçak insanı neyle çalıştıracaklar? Nakitle çalıştırıyorlar. Tabii ki 10 dolar verdiği adama 5 dolar, 6 dolar veriyorlar. Niye? Çünkü adam da risk alıyor. Yani nakit olarak işveren de bir risk alıyor kardeşim seni çalıştırarak. Ha işte bizi kullandı, biz kaçağız, evrağımız yok diye. Peki o adam risk alıyor abi senin için. Tabii ki onun da bir karşılığı var. Onun da bir işi var, bir gücü var. Ha bunu suistimal eden insanlar yok mudur? Kesinlikle master degree insanlar var. Yani gelip sizi köle gibi çalıştırıp 3 kuruşa sizi kullanan var mıdır? Vardır. Ama insan olarak düşünün. Bir de dediğim gibi bardağın dolu ve boş tarafına, kendinizin ne kadarınızın bardağınızın dolu ve boş olduğuna da bakın. Ona göre yargılayın. Çünkü buraya geliyorsun, İngilizcen yok. Evran küren yoksa zaten köle olmak için geliyorsun. Yani zaten bunu kabul ederek geliyorsun. Evran varsa, İngilizcen yoksa, kendini geliştirmemişsen, araştırmacılığın yoksa, ne bileyim buraya geldiğinde hangi kanallara, hangi iş alanlarına eğilmenin daha doğru olup olmadığını incelemiyorsan, böyle girip standart bir işte çalışıp sonra buradan muhteşem hayaller bekliyorsan, yani burada 20 sene çalışıp hala 15 dolar saatine ücret alıp yaşayan insanlar gibi olursun.
Ama senin hedefin burada çok iyi paralar kazanmak ya da iyiye yakın bir para kazanıp hani Türkiye'ye de yatırım yapayım, geleceğime de yatırım yapayım, çoluğuma çocuğuma da yatırım yapayım modundaysan kendini geliştirmen lazım. İşte biz bu videoları niye çekiyoruz? İşte o insanlar arayıp tarayıp araştırdıklarında neler yapabileceklerini bilsinler diye çekiyoruz. Allah şükürler olsun onlarca insanda hayatına dokunduk yani. Ama bunu yapan kim? Türk. <laughs> Yani demek ki Türklerle uzak durmak, efendim yok Türklerden ayrı, böyle bir şey yok. Ha şu var, bak bunu söylüyorum. Türklerden yani buraya gelip 24 saatinizi Türklerle geçirirseniz, işte, özel yaşantıda, evde, dışarıda, gezmede, eğlenmede hep Türklerle takılırsanız İngilizceniz gelişmez. Yani normal olarak. En büyük dezavantajı budur. İngilizcenizin gelişmesini istiyorsanız Amerikalılarla günlük hayatta iletişim halinde olmanız lazım. Yani zaten evinize geldiğinizde aileniz varsa, karınız, çoluğunuz, çocuğunuz Türkçe konuşuyor olacaksınız. Bir de üstüne gidip de iş hayatında da Türklerle takılırsanız, eğlence hayatında da Türklerle takılırsanız, yani kendi ana dilinizle konuşanlarla takılırsanız İngilizcenizi geliştirmek güç olacaktır. En büyük dezavantaj bu söylediğim gibi. Onun dışında hiçbir şekilde insan ayrımı yapmayın dostlar. Yani etnik köken, memleket ayrımı falan yapmayın. Yurt dışına geldiğinizde burada bir yaşam kuracaksanız sizin için para biriktirmekten çok insan biriktirmek önemlidir. İnsan ne kadar çok çevreniz olur, ne kadar çok insanla kontağınız olursa o kadar çok bir şeylerden haberdar olur. O kadar çok kendinizi geliştirebilir. O kadar çok yeni fırsatlar görebilirsiniz. Çünkü hani bir insanın size bir damla, bir su tanesi kadar bile fikrinizi açabilecek, vizyonunuzu geliştirebilecek bir şey katması paha biçilemez. Bakın ben ne diyorum? Bu YouTube benim için en güzel, en büyük kazanımı insandı. Hala öyle, hala devam ediyor. Yani yeni arkadaşlıklar, dostluklar hep insan kazanmak üzerine artıları oldu bana YouTube'un. Yoksa parasından, pulundan, ıvırından, zıvırından değil. Öyle oluyor olsaydı zaten her hafta 2 video atardım, her hafta 3 video atardım. Ayda bir video atıyorum ya atmıyorum. Yani benim amacım dediğim gibi insanlara bir fayda sunmak ve insan kazanmak. Bu kadar. O yüzden de bu iletişim kanalını açık tutuyorum. Nacizane 4-5 senedir buradayım. Evet, kötü tecrübeler yaşadım mı? Yaşadım. Türklerle kötü tecrübeler yaşadım mı? Yaşadım. İyi tecrübeler yaşadım mı? Kesinlikle yaşadım. Çalışırken Türklerle iyi olarak çalıştığım Türkler oldu mu? Oldu. Kötü olarak çalıştıklarım oldu mu? Oldu. Demek ki neymiş? Türk'ün ya da Amerikalı'nın bir alakası yokmuş. Çünkü Amerikalılarla da çalışırken kötü Amerikalılarla da çalıştım. İyi Amerikalılarla da çalıştım. Ne bileyim başka memleketlilerle de iyisiyle kötüsüyle çalıştım. O yüzden insan ayrımını lütfen etnik kökenleri, memleketlerine göre ön yargıyla gelmeyin.
Tek dezavantaj dediğim gibi aynı dilden konuştuğunuz insanlarla hep takılırsanız İngilizcenizi geliştirmekte zorlanır. Bu kadar basit bir olay yani. Başka hiçbir şey yok. Yani burada şimdi kalkıp size tabii geçmiş deneyimlerimi isim vererek veya işte olay göstererek anlatmak istemiyorum. Ama buradaki Türklere de nacizane tavsiyem, Türkiye'den gelen insanlara karşı siz de önyargılı olmayın. Çünkü öyle de bir durum var. Ha bu adam geldi şimdi bizden yardım isteyecek. İşte yatacak yer isteyecek, yemek isteyecek, para isteyecek. Ya bir abi bir sıyrılın ya. Bir bu ön düşüncelerden sıyrılın. Türkiye'den gelen birçok adamın buraya zaten nasıl gelmesi gerektiğini araştırmış kafayla gelen ve artık hani okumuş, kültür seviyesi yüksek insanlarla daha çok karşılaştığınız bir ortam. Ha belki New Jersey bölgesinde yaşayanlar çok aşırı yoğun ve özellikle kaçak sayısının çok yoğun olduğu bölgedeki insanlar bu konuda bana hadi lan diyebilir. Çünkü oraya gelen tipler genelde okumamış, kültür seviyesi düşük, beş parasız gelmiş, kaçak gelmiş. Dolayısıyla çok çok daha fazla yardıma ihtiyacı olan veya işte çok böyle kötüye eğilimli olabilecek tarzda insanlarla karşılaşma olasılığınız yüksek olmuş olabilir. Tecrübeler olmuş olabilir. Ama bu demek değildir ki her Türkiye'den gelen sizin burada gelip de ondan sizden yardım dilenecek, sizden para isteyecek, sizden iş isteyecek, sizden aş isteyecek. Yapmayın dostlar. Herkese bir el uzatmaya çalışın elinizden geldiğince. Bakın benim videolarımı izleyin. Yani karşılaştığım tesadüflerle ilgili çektiğim videolar var. İnsanlara yardım etmişim. Anlatarak bu videolara bir şekilde dokunmuşum. Bana ulaşmışlar, anlatmışım. Saatlerimi telefonda harcadığım insanlar oluyor. İnanamazsınız. Bak 1,5-2 saat, 3 saat telefonda adama Amerika ile ilgili nasihatler vermişim. Ne yapması gerektiğini anlatmışım. Yani gerçekten böyle. İnanın böyle. Benim elimden bu geliyor. Ha buraya yanıma direkt gelen biri olursa da en kötü bir çay içmeye, bir tanışmaya, ne bileyim benim şehrimden geçen ve benimle görüşmek isteyen insanları evimde ağırladığım çok oldu. Böyle dostluklar kazandığım insanlar çok oldu. Yani benim elimden bunlar geliyor, ben bunları yapıyorum. Sizin elinizden başka bir şey geliyordur, başka bir şey yaparsınız. Ne bileyim büyük bir eviniz vardır, bir odanız boştur, kiraya verebilirsiniz uygun bir fiyata. İnsanlar o şeye, hani burada palazlanana kadar derler ya, o seviyeye ulaşana kadar. Ne bileyim bir iş yeriniz vardır. Alırsınız, çalıştırırsınız. Kaçak tabii ki çalıştırın demiyorum ama hani varsa evrak küreği de adam iş bulana kadar, kendine göre bir şey bulana kadar bir yardımcı olun. Allah razı olsun, bize bu konuda yardımcı olan Türklerle karşılaştık hep. Yani tabii ki sıkıntı yaşadıklarımız da oldu ama yani çok şükür genel anlamda dediğim gibi iyi insanlarla karşılaştık. Çünkü o iyi insanların da kötü yönleri yok mu? Var. Bizim kötü yönlerimiz yok mu? Bizim de var. Ama biz hep bardağın dolu tarafına bakmaya çalıştık ve şu an çok iyi aile dostluklarımız var. Sizin de böyle olmanızı tavsiye ediyorum burada yaşayanlar için. Türkiye'den gelenler için de tekrar etmek gerekirse kesinlikle ön yargılı olmayın dostlar. Kesinlikle. Tek problem İngilizcenizi geliştirmek noktasında olur.
Onu da dediğim gibi iş hayatınızda en azından Amerikalılarla iletişim halinde olarak İngilizcenizi geliştirmenizi tavsiye ederim. Efendim görüşlerim böyle. Bir pazar gününü bu konuşmak istediğim bu konu, daha çok soru olarak da gelen bu konuyu sizlere kendi görüşlerimi paylaşarak geçirmek istedim. Sizlere umarım faydalı, güzel, tavsiye dolu bir video olmuştur diye düşünüyorum. Amerika'da yaşayan başka Türkler varsa ya da gelmeyi düşünen yeni Türkler, onlar mesela bu konuda bir tartışma başlatabilirsiniz yorum bölümünde. Ama lütfen hani şey seviyesini aşmayalım, terbiye sınırlarını aşmayalım. Kimse kimseye hakaret etmesin. Zaten olursa ben yorumu kaldırıyorum. O yüzden sizden ricam, sizin bu konudaki görüşleriniz, tecrübeleriniz nelerse aşağıda yorum bölümüne paylaşabilirsiniz. Varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Instagram'dan beni ekleyerek bana direkt ulaşabilirsiniz her zaman. Orada da Allah'a şükürler olsun %90-99 arasında cevaplıyorum. Bazen iş yoğunluğu cevap veremiyorum. Sonra dönerim diyorum, unuttuğum oluyor mu? Oluyordur, kusura bakmasınlar. Ama %90 telefonla da bakıyorum, efendim Instagram'a da bakıyorum. Hani direkt ulaşılabilir ne konumdaysam insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Aklınızda benimle ilgili temasa geçip sormak istediğiniz bir şey varsa siz de Instagram'dan beni direkt ekleyerek ulaşabilir, sorabilirsiniz. Veya dediğim gibi bu videonun altına yorum bölümüne yorum yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Bir sonraki müsait zamanda yeni bir video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.